2014 emekli oldum. Emekliyim ben. Asgari ücretten 150 lira fazla alıyordum. Asgari ücret 846 liraydı. Ben alıyordum 975 lira. Şimdi alıyorum 6000 lira para benim 2650 bin liram devlet çaldı. Ben nasıl bu
Aradaki farkı devlet çaldı diyorsun.
2600 lira Tayyip çaldı. Nasıl ben bunu oy vereceğim? 10 milyon emekli alnının terinden beri 30 yıl çalışıp da emekli olanla oy vermeyecek buna. 10, 11 milyon kişi oy vermeyecek. Yani 22 iki çocuklar olsa 44 milyon kişi oy vermeyecek yani buna. Ekonomi batmış, bitmiş yani. AK Parti devleti sömürmüş, yiyor. 3'e 4'e yerden maaş alıyorlar. Hiç memnun değiliz yani.
2023 seçimlerinde alamayacaklar diyorsunuz.
Alamayacak. 2020 seçimden de alamayacak yani. Gitsin abi. Onu Allah'sa Türkiye'yi temelli batıracaklar, bitirecekler. Satmadıkları, yemedikleri hiçbir şey kalmadı.
Kim gelsin?
Ankara Belediye Başkanı gelsin. Neydi onun adı?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş gelsin.